Adres Atakent 3+1 A tipi. Burada WC yerimiz, interkomumuz, portmantomuz, elektrik sayaçlarımız, çelik kapımız, ıslak zeminler kalebudur. Mutfak, banyo, yerler kalebudur, odalar laminat, kapılar hafele. Daire 157 metrekare brüt, 103 metrekare net. A blokta. Güneybatı cepheli A tipi bir dairemiz. Salonu 28 metrekare, dikdörtgen şekilde 3 camı var. Salondan balkona geçiş var. Salonda anten girişimiz. İki tane bir sağda var. Bir de solda var buraya asmak için. Salondan balkona çıkış var. Balkonda klima hortumlarımız var. Kapılar. Salon mutfak, kapısı cam. Ankastreler Arçelik. Beko marka, Beko marka. Bakın burası su gideri gitmesi için. Gitmemesi için. Ocağımız doğalgaz. Temperli cam. Balkon camımız. Odamız. Odalarımız yarım camlı. Fransız cam değil. Vasistas özelliği var. Havalandırma kısmı.
İkinci odamız, çocuk odamız. Ebeveyn yatak odası. Adres Atakent Evleri A tipi 3+1 157 metrekare brüt, 103 metrekare neti var. Çift banyolu, çamaşır odalı, ebeveyn banyosu, klozetimiz, duş kabinimiz, banyomuz, çamaşır odamız, çamaşır makinesi ve üstüne kurutma koyulabilir pozisyonda. Ortak alan banyomuz, interkomumuz.